BTCHaber TV'den selamlar. Bu hafta kripto sektöründeki sıcak ve soğuk cüzdan nedir? İkisi arasındaki farklar nelerdir? Sorularının cevaplarını sizlere aktaracağız. Ama öncesinde ufak bir hatırlatma, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kripto paralara artan ilgiyle beraber bu paraların nasıl saklanacağı dikkat çeken konular arasında yer almaya başladı. Kripto paraları saklamak kadar bunların güvenliğini sağlamak da kriptoya yatırım yapanlar için dikkat edilmesi gereken kritik bir mesele haline geldi. Mevzu bahis kripto para olduğundan paranın güvenliğinin sağlanması da ayrıca önem taşıyor. İşte bu noktada da karşımıza kripto cüzdanları çıkıyor. Kripto paraları saklamak ve bunlara erişmek için kripto cüzdanları gerekli. Cüzdan, yatırımcının sahip olduğu gerçek kripto para miktarını saklamaz ancak özel anahtarları tutar ve bu nedenle kullanıcıların varlıklarına daha rahat erişmesini sağlar. Fakat bu fiziksel bir cüzdan değildir. Aslında kripto paralara yatırım yapanlar için dijital bir banka hesabı olarak da bilinen kripto cüzdanlar daha spesifik olarak dijital paraları yönetmeyi ve blockchain ağlarıyla etkileşime girmeyi sağlayan yazılımlardır. Kripto cüzdanlar sıcak cüzdan ve soğuk cüzdan olmak üzere ikiye ayrılır. Bu cüzdan türleri de ağ düğümü cüzdanı, depolama cüzdanı, kağıt cüzdan, ağ özel cüzdan, masaüstü cüzdan, mobil cüzdan ve yazılım cüzdanı gibi birçok alt türe ayrılır. Sıcak ve soğuk cüzdanlar yatırımcılar tarafından kullanım durumuna göre tercih edilir. Peki nedir bu sıcak ve soğuk cüzdan? İkisi arasındaki farklılıklar nelerdir? Gelin birlikte inceleyelim. Kripto paralara sağladığı güvenlik imkanları olarak farklılık gösteren bu cüzdanlar kripto paraların sadece tek kişinin erişimine açık olmasını sağlar. Kripto paralar özel anahtarlarla blockchain ağı üzerinde saklanır. Özel anahtar kaybedildiği takdirde cüzdana erişim de kaybedilir. Sıcak cüzdanlar internete bağlıdır. Bu cüzdanlar bir tarayıcı uzantısı, mobil uygulama veya masaüstü uygulaması olabilir. Hızlı işlemler için oldukça uygun olan sıcak cüzdanlar internete bağlı olduğu için güvenlik riski oluşturur. Genellikle bilgisayar korsanlarının birinci hedefi olan bu cüzdanların kullanımı kolay ve hızlı olması itibariyle anlık işlemler için elverişlidir. Bir borsada hesap oluşturduğunuzda ya da mobil cüzdan indirdiğinizde veya dizüstü bilgisayarınıza bir masaüstü cüzdanı indirdiğinizde yeni bir sıcak cüzdan oluşturmuş olursunuz. Sıcak cüzdanlar günlük kripto para kullanıcıları içindir. Telefonunuzda veya bilgisayarınızda birkaç tuşa basarak sorunsuz bir şekilde kripto işlemleri yapabilirsiniz. Ancak kullanım kolaylıklarıyla öne çıkan bu cüzdanların büyük bir dezavantajları vardır: güvenlik. Web veya mobil gibi sıcak bir cüzdanda büyük miktarda dijital varlığı saklamak, paranızı siber hırsızlık gibi potansiyel güvenlik tehditlerine maruz bırakabileceğinden pek tavsiye edilmez.
Bu nedenle sıcak cüzdanlarda yalnızca az miktarda kripto tutulmalı ve soğuk bir cüzdanda soğuk depolama olarak adlandırılan uzun vadeli yatırımınızı tutmalısınız. Soğuk cüzdan demişken peki nedir bu soğuk cüzdan? Soğuk cüzdan internete bağlı olmayan çevrim dışı cüzdanlardır. Yani soğuk cüzdanda yalnızca işlem yapmak istediğinizde internete bağlanırsınız. Soğuk cüzdanların çoğu bir USB belleğe benzer. Bunun dışında telefon ya da bir kredi kartına benzeyen soğuk cüzdanlar da mevcuttur. Soğuk cüzdan kullanıcının kişisel adresini ve özel anahtarını saklar ve bilgisayardaki uyumlu yazılımla beraber çalışır. Soğuk cüzdanların internet bağlantısı olmadığı için siber saldırılara, yetkisiz erişimlere ve güvenlik açıklarına daha dayanıklıdır. Soğuk cüzdanlardaki varlıklara yalnızca özel anahtarı bilen kişiler erişebilir. Bu anlamda gizli anahtar kodunuzu başka bir kişiyle paylaşmadığınız sürece varlıklarınızı güvende tutabilirsiniz. Sıcak cüzdanda online olarak her zaman ve her yerde bağlanılarak kullanıcı şifresiyle işlemler daha hızlı gerçekleştirilirken soğuk cüzdanda işlemler daha yavaş gerçekleşmektedir. Genel olarak sıcak cüzdan elde nakit tutmak gibidir. Paranızı cüzdanınızdan istediğiniz gibi çıkarıp alıp satabilirsiniz ancak cüzdanınızı kaptırabilirsiniz. Soğuk cüzdansa banka kasası gibidir. Burada paranız daha güvenlidir. Peki siz kripto paralarınız için hangi cüzdanı tercih edersiniz? Görüşlerinizi yorumlara eklemeyi unutmayın. Bugün sizlere sıcak ve soğuk cüzdanın ne olduğunu ve arasındaki farkları detaylı şekilde aktarmaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşça kalın.